Merhabalar, öncelikle sizi ve şirketinizi tanıyalım. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, benim ismim Murat. Arkat Alüminyum firma ortağıyım. Biz Arkat Alüminyum olarak iki bin on altı yılından beri e, solar sektörüne alt konstrüksiyon ve panel çerçevesi tedariği sağlıyoruz. E, Bununla ilgili tam e, kapasite bir entegre tesisimiz mevcut.
Çok güzel. Bu seneki fuarla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Bu seneki fuar geçen daha önceki fuarlardan daha kalabalık, daha hareketli geçiyor. E, Zaten hol sayısı olarak da daha fazla. O yüzden gayet memnunuz fuardan.
Peki enerji sektöründe hedefiniz nedir?
Biz iki bin on altı yılından beri bu sektöre hizmet ediyoruz ve önümüzdeki beş sene içinde en az yüzde yüz daha fazla büyümeyi planlıyoruz. Sektörle birlikte kendimiz de yatırımlarımızı planlıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Teşekkür ederim. İyi, iyi günler.